İnsan şöyle düşünüyor. Ya ben ne yaptım? Hayatımın bir yerine geldim. Artık bundan sonra önümde ne kaldı? Arkamda ne yaptım? Dediği bir an oluyor mu insanın?
Ya ben hep cevaplarken şey düşünüyorum. Yani daha nasıl böyle spesifik cevaplamayayım da daha böyle izleyicilerimize böyle bir şey vereyim, iştah içerisinde vermeye çalıştığım için.
Genel.
Şöyle bir şey, yani hayat bir ihtiyaç ve bu ihtiyaçlarımızı elde etmek için geçirdiğimiz sürenin toplamı. Hayatın tanımı bu. Ne demek Türkçesi şu. Şimdi her oturuyor. Bu program sizin ihtiyaçlarınız var. Bu program iyi olsun, güzel olsun, izleyiciye en iyi bilgiyi verebilirim. Benim ihtiyacım ne? En iyi bilgiyi verebileyim ve bunun sonucunda ya bak şöyle oldu, böyle oldu diyebilsin insanlar. Hep hayatımız böyle. Biraz sonra çıkacağım, kendi muayenehaneme geçeceğim, orada hastalarıma bakacağım, bir hastam bitecek, öbürünü, öbürünü iyi ettim, edemedim. Hep bunlar akşama kadar sonra yatacağım, uyuyacağım. Bu bir günüm bitti. Ertesi gün yeni, sonra bir gün hayat bitecek.
Ya.
Hayatın bir de bu günlük, bir de toplu bakalım. Yaşlar olarak ve hayat olarak bazı ihtiyaçlarımız var. Bu ne? Örneğin ergenlerde özgürlük. Ben bilirim. Beni bırakın. Bu nedir? üç beş yaş arası çocuğun e, anne çeker, çocuk çeker. Sonrasında anne gel bakayım buraya der, kızar, bağırır. Güçlü olanın kazandığını öğrenmeye başlar çocuk. Yavaş yavaş o özgürlük ergenlikte özgürlük olarak devam eder. yirmi ile otuzlu yaşlar üniversiteyi kazandım, kazanamadım. Güzel miyim, iyi miyim, sevgilim nasıl, o beni beğendi mi, beğenmedi mi? Sonra evlendik falan. Evlendikten sonra gittik, nasıl evlilik gitti o alışkanlıklar evlilikte girmeye başladığı süreçte tehlikeler başlıyor. Ne kadar çok kendimizi unutursak, ne kadar bir ihtiyacımızı bastırırsak, ya bu şurada bir yerde kalsın, şimdi hiç zamanı değil, otur bakalım, şimdi benim çalışmam lazım. Hiç zamanı değil, para kazanmam lazım. Hiç zamanı değil, çocuğuma bakmam lazım. Hiç zamanı değil, eşimle ilgilenmem lazım. Unuttum kendimi.
Ya.
Geldim otuz beşe. Ama adam unutmadı.
O niye unutmuyor da biz unutuyoruz işte.
Adam işini yaptı, parasını kazandı, geldi. Bir de orta yaş bunalımına girdi diyelim. O bastırdığı dürtülerle iki üç kişi iltifat etti. Şap kaydı. Sonra kadıncağız düşündü. Saçımı süpürge ettim on beş yıl. Ben bu adama baktım. Şunu yaptım. Her şeyini yaptım. E benim alacağım değer bu muydu? Alacağım